Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, suyumuzdan da görüldüğü gibi bugün kıymasız, bol soğanlı, domatesli, yani sebzeli bir makarna yapacağız, spagetti yapacağız inşallah. Şöyle arkadaşlar, suyumu koydum. Kaynıyor. Göz kararı ne kadar yapacaksanız ona göre su ilave edeceksiniz sevgili izleyicilerim. Ben şöyle birazcık da içerisine tuz ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ilave ettim ve şimdi gördüğünüz gibi şöyle makarnalarımı içerisine ekliyorum. Ne kadar yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle bakın. Şimdi bu zaten kaynadıkça, kendi yumuşadıkça tencerenin içerisine çökmeye başlayacak. Ondan sonra da öbür tarafta soğanımı rondodan geçirdim. Domatesli, soğanlı, dediğim gibi bol sebzeli, etsiz, kıymasız bir makarna hazırlayacağız inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, makarnamız yumuşamaya başladı. Görüldüğü gibi şöyle. Şimdi burada tel tel iyice yumuşayana kadar haşlanacak. Öbür tarafta da ben sosumu hazırlamaya başlayacağım. Evet sevgili izleyicilerim. Rondodan şöyle ufak boy 4-5 tane soğanımı çektim. Dediğim gibi bol soğanlı olacak. 3-4 diş de içerisinde sarımsak var arkadaşlar. Şöyle sıvı yağlarımdan, zeytinyağımdan ilave edeceğim. Soğanımızı güzelce kavurmaya başlayacağız. Ocağımızın altını açtık. Şimdi biraz da şöyle tuzumu ilave edeyim içerisine. Arkadaşlar, çok lezzetli, çok sağlıklı, et yemeyenler için de muhteşem bir arkadaşlar lezzetli makarnamız olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, soğanlarımız sotelenmeye başladı. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Rondodan da domateslerimi çektim güzelce. Ondan sonra da onu ilave edeceğim içerisine.
Soğanlarımız mis gibi kokusunu bıraktı. Şöyle gördüğünüz gibi salçayla da bir kavrulsun. Az da domates salçası ilave edeceğim arkadaşlar. Ama domates kullandığım için az koyacağım. Arkadaşlar biz spagettiyi çok salçalı severiz. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz. Eğer fazla sevmiyorsanız salçalı koymaya da bilirsiniz. Az kullanabilirsiniz. Biber falan da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Soğanla sarımsak kullandım ben bugün sadece. Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar sosumuz. Şimdi rondodan çekmiş olduğum domatesimi ilave ediyorum. Sevgili izleyicilerim, şöyle birazını ilave edeceğim, bakacağım sosumun kıvamına. Ondan sonra da şimdiden ekmek banmalık arkadaşlar. Kahvaltıda falan da böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Kahvaltılık sos gibi peynirle yemek için çok lezzetli oluyor. Şöyle bakın. Makarnadan haşladığım makarnanın suyundan da üzerine ilave edeceğim. Başka su ilave etmiyorum arkadaşlar. Makarnamın haşlanmış suyunu ilave edeceğiz. Evet sevgili izleyicilerim, makarnam haşlandı. Şöyle suyundan biraz aldım. Gördüğünüz gibi makarnamızın suyuyla çok güzel bir, şimdi bunu iyice karıştıracağız ve altını kısacağım. Bu sosum iyice kaynaya kaynaya pişecek arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu rengi falan da. Şöyle biraz pul biber ilave edeceğim. Baharat olarak karabiberimiz var. Şöyle karabiberimiz var. Kimyon ilave edeceğim biraz. Kekik arkadaşlar bu, pardon. Hepsini yanıma koyduğum için karıştırıyorum. Şimdi biraz da kimyon. Şöyle bakın. Kimyon sindirimi de kolaylaştırıyor arkadaşlar. Onun için midemize, sindirime çok faydalı olduğu için bütün yemeklerimizde birer tatlı kaşığı, çay kaşığı kullanırsak faydasını görürüz inşallah. Şöyle bakın. Evet, biraz daha kekik ilave edeceğim. Kekik çok güzel oluyor. Bilmiyorum, biz seviyoruz makarnada. Böyle. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız ve sosumuzu pişmeye bırakacağız. Ağzını kapatacağım.
Ağzını kapatacağım ve biraz pişireceğim. Makarnamız da hazır. Ondan sonra da sunuma geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şöyle size bir göstereceğim kıvamını falan. Altını kapattım ocağımın. Bakın. Soğan, sarımsak, domates. O kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar, bol sebzeli, sulu sulu bir makarnamız olacak inşallah. Şöyle. Şimdi makarnamızı süzdüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle sosumu dökeceğim ve sosumla birlikte karıştıracağım tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz daha dökeceğim ve kıvamına bakacağım, karıştıracağım. Sevgili izleyicilerim, of of. Bayağıdır da yapmıyordum bu makarnayı. Bugün dedim yapayım. Bakar mısınız arkadaşlar içindeki sebzesine falan. Hem de soğan çok sağlıklı, bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Soğansız yemeği yani düşünemiyorum. Tabi sevmeyen de var ama bütün yemeklerde ben bol bol kullanmaya çalışıyorum sevgili izleyicilerim. Soğan, sarımsak. Şöyle arkadaşlar biraz daha kalan sosumu ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi başta da söylediğim gibi bol soslu, bol lezzetli, kuru kuru yani olmayacak makarnamız. Bu şekilde seviyoruz biz. Tabii ki kıyma da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Kavurup geçen beni takip edenler bilir. Dolabımda kavrulmuş, paketlenmiş kıymam da var. Ama bugün dediğim gibi özellikle kıymasız. Et yemeyenler için kıymasız tarif paylaştım yani. Evet arkadaşlar. Lezzet garantili makarnamız hazır. Şimdi sunum tabağına alıp Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi makarnamız hazır. Şöyle bir de süs yapalım da. Bakar mısınız arkadaşlar, sulu sulu. O kadar güzel olmuş ki de yani. İnanın böyle soğanlı yapmıyorsanız bol sebzeli de denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar soğanla havuç falan da rendeleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ben hep karıştırıp bütün sebzelerle de yapıyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi üzerine isterseniz de tabii ki şöyle biraz rendelenmiş kaşar da ekleyebilirsiniz. Seviyorsanız, yiyorsanız. Şöyle size bunu da göstereyim. İnanın çok lezzetli, yemelere doyulmayan bir makarna oldu. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun, bal olsun. Başka bir güzel tariflerde görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler diliyorum. Abone olursanız, beğeni, destek yaparsanız çok memnun olurum. Selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.